Merhaba çocuklar. Benim adım Meraklı. Öğretmeniniz size O sesini öğretirken ben de öğretmeninize yardımcı olmak için buradayım. Hadi bakalım iş başına. Adında O sesi olan bazı varlıklardan başlayalım. Evet arkadaşlar, görseldeki varlığın adını biliyor musunuz? Hmm, sesler gelmeye başladı. Bilenler el kaldırsın bakalım. Aferin sizlere, bildiniz. Olta. Evet arkadaşlar, olta O sesiyle başlıyor. Şimdi hep beraber olta sözcüğünün başındaki O sesine bakalım. Olta. Olta. O. Kova. Evet arkadaşlar, kova sözcüğünün ortasındaki O sesine bakalım. Kova. Kova. O. Vazo. Evet arkadaşlar, vazo O sesiyle bitiyor. Şimdi hep beraber vazo sözcüğünün sonundaki O sesine bakalım. Vazo. Vazo. O.